İyi akşamlar arkadaşlar. Galatasaray 2-1 maçı kazandı. Öldük öldük dirildik. Aslında ilk yarı iyi başladık. 1-2 pozisyon dışında çok kalemize gelemediler. Maçın başında Semih'in bir pozisyonu vardı. Maçın sonlarında da Rafa Silva'nın bırakıp Joao Mario'nun kaçırdığı bir pozisyon vardı. Onun dışında çok üretmesek de aslında duran toplardan sonuca gitmeyi bildik. 10. 11. 12. dakikada maçın da yıldızı olan Davinson Sanchez attı ki zaten son haftalarda yani 10 maç yapıyorsak 9'unda çok iyi oynuyor. Bizi iki gömlek yükselten bir oyuncuya sahibiz. Bugün de mükemmel oynadı. Onun dışında Yunus yine iyiydi. Yani kötü diyeceğimiz pek fazla futbolcu yoktu. Tek kötü sayacağımız benim de hiç beğenmediğim Jelert'ti. Maça 60'larda girdi. Zaten yediğimiz golde de oyuncuyu Muçi'yi kaçıran Jelert'ti. Zaten o fizikte de normal. Hızlı diye aldık ama hiç öyle hızlı olmadığını da bir kere daha gördük. Maçı köyde izlediğimizden yayını burada yapıyorum. Maç içinde aklımızda kalan pozisyonlara gelirsek ben maçın başında özellikle Osimhen'in bir tane kırmızısı olduğunu düşünüyorum. Akşam yayıncı kuruluş da gösterecektir. Baldırına basıyorlar Osimhen'in. Tekrarını da göstermedi ne yazık ki. Akşam onu özellikle merak ediyorum. Bir de Icardi'nin penaltısı verilmedi. Net penaltıydı. 1-0 olmasaydık, 0-0 olsaydık VAR'a gidip vereceği penaltıyı ne yazık ki vermedi Arda kardeşler ki zaten geçen sezondan nasıl bir tetikçi olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu sezon da devam ettirdi aynısını. Yani ona penaltıyı nasıl vermiyor anlamak mümkün değil. Kartlarda hep bizim aleyhimize çalıştı. Doğru düzgün Beşiktaş'ta doğru düzgün bir kart çıkmadı. Yani Davinson Sanchez olsun, Barış Alper olsun hep bizim aleyhimizeydi kartlar. Oyun hızımızı da aslında bu kartlar düşürdü diyebiliriz. Onun dışında Osimhen'in mükemmel bir golü vardı. Offside'e düşmeden harika bir yere vurdu kafayı. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yoktu. Maç içinde hakem performansını daha çok eleştiriyorum. Çünkü maçı çok erken koparabilirdik. İşte Osimhen'in kırmızısını verip Icardi'nin penaltısını verse maç çok erken kopacaktı. Ama hakem Beşiktaş oyunda tutmak için elinden geleni yaptı ne yazık ki. Ya Arda kardeşlerin zaten maç önü yayında da konuşmuştuk. O yüzden istemiyorum. Çünkü tetikçiliği var. Bize karşı kesin var. Geçen sezon Fenerbahçe maçında yaptıklarını da gördük. Bu sezon da aynı şekilde. Ya penaltıyı vermesi gerekiyordu. Yani maçı erken koparmamıza izin vermedi. Zaten Beşiktaş defansında bir tane oyuncu faul yapmadı, adam kalmadı. Maçı kartsız bitirdi. Onun dışında Ya Icardi çok iyi değildi ki oyundan çıkarken de biraz bozularak çıktı. Onu da anlamıyorum yani. Çok iyi olmamasına rağmen Okan Buruk 90 artılara kadar oyunda tuttu. Maçın son anında Muçi'nin mükemmel bir golü var. Devamında aslında iki kere kaleye geldik. Bir Batshuayi bile olsun. Daha sonra kontraya da çıktık. 3-1'i yakalayabilirdik. Ama her şeye rağmen kazanmasını bildik. Yani maç fazlasıyla 8'er puan fark attık Fenerbahçe ve Beşiktaş'a. Şu an önümüzde oyun olarak duracak bir takım yok. Yani algılarda yenmeye devam ediyoruz ayrıca. Yani hakemle buralara geldiğimizi düşünenleri de tek tek yeniyoruz. Bu açıdan da mutluyum. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Yine maç sonu daha detaylı konuşuruz.